Ben sigara dumanının altında yana yana en sonunda kül oldum. Selamlar. Bugün bana sık sık sorduğunuz tüm sosyal mecralardan, Twitter'dan, Facebook'tan, Instagram'dan, WhatsApp'tan ve yeni sosyal mecramız Clubhouse'dan sürekli sorduğunuz bir soru var. Diyorsunuz ki kronik prostatit için biz sana gelsek sen ne yapıyorsun hoca? Ben size kronik prostatit değerlendirilmesini ve tedavisini nasıl yapıyorum bu videoda onu anlatacağım. Gelin gelin dikkatlice dinleyin. Bakın arkadaşlar, siz bana kronik prostatizm şikayetleriyle başvurduğunuzda öncelikle ben sizi bir dinliyorum. Dinliyorum, gerçekten kronik prostatit misiniz değil misiniz ona karar veriyorum. Yani sizin sıkıntılarınız, şikayetiniz, kronik pelvik ağrı durumunuz kronik prostatite mi bağlı ona karar veriyorum. Bunu sizden aldığım anamnezle ve muayene bulgumla yapıyorum. Ardından sizi detaylıca bir muayene ediyorum. Evet, kendinizi bile kalkıp da öyle muayene etmemişsinizdir. Sonrasında size eğer gerçekten gerekliyse prostat sıvısından, idrardan, üretradan ve çevresel genital bölgenizden PCR testi yapıyorum. Burada önemli olan nokta şu: prostat sıvısından alacağım PCR, üretradan alacağım PCR ve çevresinden alacağım PCR farklı. İdrardan alacağım PCR'da farklı kaba alıyoruz. İşte biz buna modifiye edilmiş 4 kap test ediyoruz. Klasik 4 kap testinde bunlar idrar kültürleriyle yapılıyor idi. Ama biz idrar kültürü yerine daha da duyarlı, daha da sensitif olan PCR kullanıyoruz. Tamam. Bunun sonucuna göre size bir tedavi planı çizeceğiz. Diyelim ki PCR sonucunuzda sizde çıkan bir bakteri var, patojen bir bakteri var. O zaman ona yönelik tedavilerimizi vereceğiz. Ama diyelim ki sizde virüs var, sizde mantar var. O zaman onların ilaçları antibiyotikler değil ki. Zaten güldüğüm bu olayın başından beri bana komik gelen bu. PCR sonucu negatif olan birine antibiyotik vermek tamamen anlamlı değil. Şimdi çok kendini bilmiş olan elemanlar bu videoyu izlerken arkadan diyorlar. Ama biz antibiyotik kullandığımız zaman ağrılarımız geçiyor, bıraktığımızda yeniden oluyor. Çünkü sen vücuda dışarıdan bir yabancı cisim alıyorsun. Bu antibiyotik de olabilir, başka da bir şey olabilir. Bunu aldığın zaman vücudun buna savaşıyor ya da ona bir tepki gösteriyor. İmmün reaksiyonu arttırıyorsun, kendini iyi hissediyorsun. Sonra bitince, çekilince eski haline dönüyorsun. Olayın bu. Bu aslında <laughs> yani kalkıp da orada antibiyotiğin etki edeceği bir mikrop yokken kalkıp da antibiyotik kullanmak dünyanın en komik işi. O arkadaki çok bilmişler ya cevabını aldıysa devam edelim.
Şimdi PCR'ınız negatif ama siz gerçekten gürül gürül dört dörtlük kronik prostatitsiniz. Böyle meniniz plastik gibi geliyor. İnanılmaz bir perineal ağrınız var. Aynı zamanda cinsel fonksiyon bozukluğu da buna eşlik ediyor. Bunların hepsi de bir arada bulunabilir, ayrı ayrı da olabilir. Aynı zamanda ağrının lokalizasyonu kişiden kişiye de değişebilir. Birisinin penisin içindeki idrar kanalı acır, birisinin poposuna yakın bölgeler acır, birisinin yumurtalıkları acır vesaire vesaire. Bunlar detay. Biz bunlara gerçekten altta yatan nörojenik bir hastalık var mı yok mu diye bakıyoruz. Ben sizin muayenenizde nörojenik hastalıktan şüphelenirsem banko nöroloji doktoru muayenesi istiyorum abi. Çünkü bizim bu şikayetle gelip de multiple skleroz yakaladığımız bir sürü hasta var. Evet, nöroloji ne yapıyor? Nöroloji gerçekten sinirsel olarak bir iletim bozukluğu var mı? Bir hassasiyet durumu var mı? Onu değerlendiriyor. Nörolojik muayene gerekliyse yapıldı. Onda da hiçbir şey yok ya da gerek duyulmadı. Güzel. Biz o bölgenin kanlanmasını arttırıcı ve hassasiyetini azaltıcı tedavilerimizi yapıyoruz. Bu tedavilerin başında tabii ki kronik pelvik ağrı sendromunun hem Avrupa Üroloji hem de Amerika Üroloji Derneklerinin de guideline'larında yazdığı gibi şok dalga tedavileri geliyor. Bazısına 6 seans, bazısına 12 seans, bazısına 18 seans ESWT yapıyoruz. Bu ESWT'yi ama yaparken prostat masajıyla kombinlediğimiz hastalar da oluyor. Yani bazılarına prostatı ödemli ve şiş olana bunları prostat masajıyla kombinlemek lazım. Şimdi yine o çok bilmişlerden bazıları arkadan söylüyorlar. Sanki onların seslerini duyuyor gibi. Ya prostat masajını biz kendi kendimize de yaparız. Babul yapamazsın. Çünkü prostat masajının da bir şekli var. Kendi kendine prostat masajı yapan tipler var. Abicim yapmayın etmeyin. Aa bu popom bu da parmağını nasıl sokacaksın? Nasıl yapacaksın ya? Ya da öyle bastırıp da böyle çekmek değil prostat masajı. Gerçekten prostatın içerisindeki ödemi almak için yapılan seri hareketlerden oluşur. Ve bunun bir algoritması vardır. Yapan doktordan doktora da farklılık gösterir. Böyle bir durum yok. Prostat masajıyla sizin ESWT'nizi kombine ettik. Siz buna ek olarak mutlaka ve mutlaka benim yazdığım gerek bitkisel gerekse kimyasal ilaçları da kullanacaksınız. Ben anamneziniz sırasında sizin altta yatan bir travmanız, cinsel veya cinsellik dışı bir travmanız varsa sizi psikoloğa da göndereceğim. Ona da mecburen gideceksiniz. Çünkü bu hastalığın tedavisinde multimodalite yatar. Multimodalite birkaç doktor tarafından takip edilip sonuca ulaşmak demek. Yani sizin gidip de tek başınıza ya da sizin tedavinizi tek başına üstlenen bir doktor kronik prostatitte sizi başarıya ulaştıramaz. Bunun dışında biz Kronik pelvik ağrının sadece otonom sinir sisteminden kaynaklandığını düşünüyorsak otonom sinir sistemini regüle edici tedaviler de yapacağız. Bu tedavileri de size seans seans uygulayacağız. Buna rağmen hala sinirlerinizde bir hassasiyet, hala sinirlerinizde bir direnç varsa gerekirse radyo frekans da yapacağız. Yani kronik prostatitte elimiz boş değil. Kronik prostatit tedavi edilebilir bir durum. Şimdi yine o arkadakiler sesleniyorlar, yine duyuyorum. Diyorlar ki ya biz 50 tane doktor gezdik, hiçbir doktor bu dediklerini söylemedi, antibiyotikleri bize verdi. Kanka bu senin sorunun. Yani sen de mikrop olmadıktan sonra antibiyotik kullanmak senin sorunun. Şimdi gelelim PCR'ı pozitif olanlara. Bakın, bir insanın PCR'ı sürekli pozitif olmamalı. Eğer oluyor ise prostatta dev taşlar. Eğer oluyor ise prostatta apseler. Eğer oluyor ise prostat kanalında kistler. Eğer oluyor ise prostatta bazen daha uzun dönem tedavi gerektirebilecek medikal hastalıklar vardır. Yani biz bu durumdan dolayı ameliyat ettiklerimiz de oluyor. PCR pozitifliği de varsa tedavi yöntemimiz tamamen farklı. Demek ki neymiş bu videodan anlayacağımız? Kronik prostatit öyle tek doktorla, tek yöntemle, işte amcamın oğluna şunu vermişti, iyi geldi. Bunun babamın bilmem ne verdi, şu da iyi geldi. Böyle bir hastalık değil. Mutlaka sizi bir doktor dinlemeli. Yani mutlaka dinlemeliyim. Bu bir advertisement. Mutlaka dinlemeliyim. Sonrasında gerekliyse gerekli kişilerden destek almalıyız. Nöroloji olur, psikiyatri olur, psikolog olur. Sizin semptom skorlarınızı skorlamalıyız. Sizi adam akıllı bir muayene etmeliyiz. Size bu benim yaptığım modifiye 4 yerden örneklediğim PCR testini almalıyız. Sonrasında sizin de bir zahmet, bu kadar zahmete katlandıysanız bizim tedavi yöntemlerimizi yapmalısınız. Durum bu. Hala sorusu olan varsa şuraları bir yere yazsın. Geçmiş olsun.